Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün aşı randevumu aldım ve ikinci aşımı olacağım arkadaşlar. Ben bir korona atlatmıştım. Ama aşı sıram geldi, açıldı. Birincisini oldum ve şimdi ikinci sıra geldi ve şu an Tekirdağ'dayım ve hemen randevumu aldım aşı hakkım gelince. Şu an aşı olacağım. Ben birincisinde aşı olduktan sonra arkadaşlar biraz böyle kaslarım ağrıdı. Ağrı kesici kullanmak zorunda kaldım. Şimdi bakalım ikincide ne gibi etkiler olacak sizinle paylaşacağım. Korona aşısı, işte kovid aşısı, Biontech oluyorum bu arada ben. Siz de doktorunuza tavsiyesiyle istediğiniz aşı olabilirsiniz. Ben BioNTech'i tercih ettim. Dediğim gibi biraz yan etkilerini gördüm. Şu an Tekirdağ Şehir Hastanesi'ne geldik. İkinci aşım olacağım. Bakalım etkilerini sizinle paylaşacağım. Neler yaşayacağım, neler göreceğiz bakalım. Konuşamıyorum çünkü sabah saatleri arkadaşlar. Vay be, ne güzel hastane. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. N95. Bu N95 değil mi? N95 maskemi takıyorum. Bu maskeler daha güvenli oluyor. Şöyle hazırlıklarımı yapıyorum. Gayet, gayet, gayet böyle şey haldeyim. Yazlık modda. Kalemimi de aldım yanıma. Ve şimdi şu hastanede aşımı olmaya gidiyorum. Hadi beraber gidelim. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi kolumu tutmamdan anlayabilirsiniz. Her kolunu tutan kişi bir aşı vurulmuş demektir. Ben de onlardan biriyim. Hatta hastane o kadar büyük ki, şehir hastanesi. Yolumuzu nasıl bulduk derseniz kolunu tutanları <laughs> takip ettik. Ve aşının bulunduğu yeri, vurulduğu yeri bulduk arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, aşıyı vurulduktan sonra 15 dakika beklememizi söylediler. Ondan sonra işte her ihtimale karşı 15 dakika bekleyip ondan sonra bize yol verdiler diyebilirim. Aşı olurken komik bir şey oldu. Ben aniden aşı yaptı böyle dururken ve bir acı hissettim. Hani aşı yapıyorum da demediği için böyle bir tepki vermişim. Hani acıyor diye ah falan dedim. Ondan sonra kadın da şaşırdı, hemşire böyle şaşkın şaşkın bana bakıyor. <laughs> Ben dedim ki niye şaşırdınız dedim. İlk defa böyle bir tepkiyle karşılaştım dedi. Onun için bana çok komik geldi arkadaşlar. Ben de öyle bir tepki vermişim. <laughs> Öyle yani arkadaşlar, komikti. Güzeldi. Aşımı oldum. Bakalım etkileri ne olacak? Kendimi böyle bir yorgun hissedecek miyim? Hissedersem size hemen böyle çekeceğim zaten arkadaşlar. Kaslarım ağrıyor, iyi değilim falan diye. İnşallah öyle bir durum yaşamam. Çünkü birincisinde birinci dozla yaşadım. İkinci dozda öyle şeyler yaşamam umarım. O şekilde arkadaşlar. Evet, çok mutluyum. O zaman artık gidiyorum. Görüşürüz.
Arkadaşlar şu an aradan saatler geçti. Biliyorsunuz ikinci doz aşımı oldum. Arkadaşıma geldim bu arada. Aslında çok tedirgindim gelirken. Hani ilk doz aşımı olduktan sonra biraz böyle kaslarım ağrımıştı. Hasta gibi hissetmiştim kendimi. Acaba aynı durum olur mu diye çok korkuyordum. Ama yine de bir cesaret, iki çocuğu aldık. Annemle beraber komşularımıza geldik. Ve şu an kahvemizi içeceğiz. Ben de kol ağrısı dahi olmadı bu ikinci dozda arkadaşlar. Tamam, birazdan scooter'a şey yapacağız.
Git, bak Ali Kerem bıraktı.
Çocuklar da oynuyor, birbirlerine ara ara giriyorlar. Dört çocuğu böyle idare etmeye çalışıyoruz. Neyse arkadaşlar, ikinci doz aşım bende kol ağrısı dahi yapmadı.
Böyle ayağımla çek.
Birinci dozda hem kol ağrım olmuştu hem de kas ağrım olmuştu. Şu an gayet gayet çok güzel gidiyor. Keyfim çok yerinde. Ben Biontech aşısı oldum. 2 doz. Siz de doktorunuz ne diyorsa, ne öneriyorsa kendiniz uygun bir aşı olabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ikinci aşımı oldum ve aradan 10 saat gibi bir süre geçtikten sonra başım şu an biraz ağrıyor. Hafiften kolumda da bir ağrı var. Ve hafiften kaslarım da yine ağrımaya başladı. Söylediğim gibi birinci dozda da kas ağrısı yaşamıştım. Bunda da yaşayacağım gibi görünüyor. Şu an kaslarım hastaymışım gibi ağrıyor. Baş ağrım var. Biraz böyle gözlerime de vurmuş durumda. Bu şekilde BioNTech'in etkilerini sizinle paylaşmak istedim. Yani 10 saatte bende etki ortaya çıkmaya başladı. Ondan önce pek etki yaşamadım. Sizinle konuştuğumda hiçbir sorunum yoktu. Gayet keyfim yerindeydi ama 10 saat geçtikten sonra bu etkileri yaşadım. Merhaba arkadaşlar. Güne çok iyi başlamıştım. Aşı olduktan sonra biliyorsunuz ama sonrası <laughs> tarif edemeyeceğim bir ağrılarla geçti. Hatta hastaneye gittim. Yani hastaneye gitme sürecim de sizinle 10. saatte konuştuktan sonra çok şiddetli bir şekilde arttı ağrılarım. Çok üşümeye başladım. Kol ağrım zaten var. Baş ağrım çok fazlaydı. Yani artık yatıp dinlenecek şeyi bile geçtim arkadaşlar. Yatıp dinlenemiyordum bile. Hani öyle bir ağrım vardı. Bir ilaç aldım. Ağrı kesici, işte ateş düşürücü gibi. Ancak onun etkisini daha gösterene kadar hani beklemedim etkisini göstermesini. Buradaki şehir hastanesine gittim, aşıyı vuruldum. Doktora göründüm ve doktor çok normal olduğunu, yarın da devam edebileceğini söyledi.
Ben şimdi ikinci bir ağrı kesici içtim. Ondan sonra şu an çok iyi hissediyorum kendimi. Biraz daha kuvvetli bir ağrı kesiciydi bu. Onun için şu an iyiyim. Şu an kaç saat geçti derseniz 14 saat geçti üstünden ve 14 saatte ben kendime gelebildim. Ama ondan önce inanın o kadar kötü oldum ki birinci dozdaki ağrı hiçbir şeymiş. Çok yoğun bir ağrıydı. Şu an ben dinlenme modundayım. Geç bir saatler, hatta geceleyin de ağrı kesici içmemi önerdi doktor. Gayet normal olduğunu söyledi. Bu süreci yaşayacağız. O şekilde bu süreci sizinle paylaşmak istedim. Ben de etkileri böyle oldu. Tabii ki herkesin vücudu çok farklı. Herkeste çok farklı etkiler oluyor. Ben kendi deneyimimi size aktarmak için zaten bu videoyu hazırladım. Herkeste aynı etkiler olmuyor dediğim gibi. Gözünüzü de korkutmak istemiyorum. Ağrı kesicilerle bu süreci atlatabiliyoruz. Bu şekilde. Merhaba arkadaşlar. Aradan 24 saat geçti. Ben şöyle söyleyeyim. 18 saat sonra ağrılarım tekrar başladı geceleyin. Ve doktor da aynı şekilde söylemişti, geceleyin tekrar başlar ağrı kesici alırsın diye. 18 saat sonra bir tane ağrı kesici aldım ve bir saat sonra etkisini gösterdi. Ağrılarım ortadan kalktı. Şimdi aradan 24 saat geçti ve tekrar hafif hafif ağrılarımın başlayacağını hissettim. Onun için tekrar sabah uyanınca bir ağrı kesici her ihtimale karşı içtim. Ben de bu şekilde seyrediyor. Şu anki ağrılarım çok hafiflemiş durumda. 18 saat sonraki ağrılarım da aynı şekilde hafifti. Yani o ilk 12 saat sonra ya da 10 saat sonra yaşadığım ağrılar gibi değildi. Onu da belirtmek istiyorum. Herhalde bugünden sonra artık bitmiş olacak. Öyle. Merhaba arkadaşlar. Aşı olduktan sonra 30 saat gibi bir süre geçti. Bildiğiniz üzere ikinci Biontech aşımı olmuştum. Şu an bir sorun yaşamıyorum. Gayet iyiyim. Aradan 6 saat gibi bir süre geçti. En son 6 saat önce ilacımı içmiştim, ağrı kesici. Şu an bir ilaç almadım. 6 saat geçtiği halde kendimi iyi hissediyorum. Bu şekilde bilgileri aktarabilirim. Yani aradan 30 saat geçtikten sonra tamamen kendinize dönüyorsunuz. Bu bende en azından bu şekilde oldu. Ben bendeki etkilerini size anlatmış oldum. Niye böyle bir aşının etkilerini anlatıyorum derseniz biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. <laughs> Bilenler biliyordur. Ben bir korona geçirdim ve gayet ağır bir süreç yaşadım. Hatta buradaki izler de benim yoğun bakımda yatarken, hatta şurada da var bir tane izim, onu da göstereyim.
Şurada da bir tane iz var. Şurada da var. Yoğun bakım sürecinde açılan şeylerdi bunlar. Yoğun bakımda yoğun bir tedavi gördüm. Ve bu arada hamile olduğumu da belirtmeliyim. 7 aylık hamileyken koronaya yakalandığım için erken doğum riski oluştu ve doğumum da erken oldu arkadaşlar. Prematüre bir bebek dünyaya getirdim. Üçüncü çocuğum o şekilde şu an büyüyor. Çok şükür ikimizin de sağlık durumları çok iyi. Onun için ben yaşadığım süreçlerden dolayı aşıya oldukça önem veriyorum. Hemen sıram geldiği zaman da zaten aşılarımı düzenli olarak oldum. Siz de doktorunuza danışarak, tavsiyeler alarak istediğiniz aşıyı olabilirsiniz. Kendi tercihiniz. Öyle arkadaşlar, hem de merak edenler vardı, Instagram'da soranlar vardı. Onun için böyle bir video hazırlayayım istedim sizler için. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Sağlıklı da kalın aynı zamanda.